Arkadaşlar yeniden merhaba, Doktorumla Sohbet'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle monkeypox, mpox yani maymun çiçeği virüsünü konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Sağlık Bakanlığı çok güzel bir kılavuz yayınladı yakınlarda. Dolayısıyla elimizde bir kılavuz ve bir yönerge de var artık. Ben de birkaç makale taradım konuyla ilgili. Bunlardan edindiğim tecrübeleri, ufak tefek bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur size. Umarım yararlanabilirsiniz. Neymiş bu maymun çiçeği virüsü? Hadi beraber bir bakalım. Lütfen videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bu arada takipte kalın. Elimden geldiğince gündelik konuları, yakın konuları, popüler konuları, günlük hayattaki konuları da aktarmaya çalışacağım sizlere. Şimdi maymun çiçeği virüsü aslında bir çeşit çiçek virüsü. Bildiğiniz gibi, isminden de anlaşıldığı gibi ilk zamanlarda Danimarka'da keşfediliyor bu ve bir maymundan keşfediliyor. Ardından da bir Afrika ülkesi olan Zahire'de bir çocukta tespit ediliyor. Bir çeşit kızamık virüsü. Aslında normal kızamığa göre daha hafif seyreden bir virüs. Nedir peki olayın bugüne gelişi ve Dünya Sağlık Örgütü'nün kırmızı alarm verdiği konu? Şöyle kısaca anlatmaya çalışayım size. Aslında bir çeşit hayvan virüsü bu ve daha çok kemirgenlerde gözüküyor. En çok da maymunlarda ama diğer kemirgenlerde gözüküyor. Ve Afrika'da endemik bir virüs cinsi. İnsanlara bulaş konusunda bazı soru işaretleri var. Ama dönem dönem bazı yerlerde salgınlar yaptığı gözlenmiş. Özellikle Afrika'da, bazen bir ülkede, bazen iki ülkede ve çok kısa ve az sayıda insanda saptanmış. Dolayısıyla yakın takibi alınmış. Acaba ilerleyen zamanlarda bir pandemi ki yakın zamanda biliyorsunuz büyük bir pandemi atlattık, buraya dönüşebilir mi diye oldukça dikkatli izlenmiş. Kızamık virüslerin yaptığı gibi bu da bir döküntülü hastalık yapıyor. Ama hayvanlardan bir bulaş ve temasla bir bulaş söz konusu olduğu için aslında birazcık göz ardı ediliyor. Yani o kadar da ciddiye alınmıyor. Zaman zaman birkaç ülkede ortaya çıkan vakalar söz konusu, salgınlar söz konusu. Bunlar genelde az sayıda insanla oluşan salgınlar oluyor ve genelde de bir hayvan teması olduğu için o hayvan temasını ortadan kaldırdığınızda bu salgınlar ortadan kalkıyor. 2000'li yıllara geldiğimizde Amerika'da bir salgın söz konusu oluyor. Bu salgında da yaklaşık 500 kişi enfekte oluyor ve bunu birazcık araştırdıklarında Afrika'dan gelen insanların taşıdığı yine böyle kemirgen türü hayvanlardan bir bulaş olduğunu fark ediyorlar ve bunu engellediklerinde hemen salgın söz konusu olmaktan çıkıyor. 2022'ye geldik. Covid pandemisi var biliyorsunuz o dönemde. Covid pandemisi tabii daha hassas olduğumuz bir dönemdi ve burada bu maymun çiçeği virüsünün 20, 30, 40'lı ülkelerde saptanması ve dolayısıyla zaten alert olan bir dünyada acaba bu bir pandemiye dönüşümü korkusuyla ve 10 binlere varan vakaların ortaya çıkmasıyla artık daha da yakın spot ışıkları maymun çiçeği virüsünün üzerine inmeye başladı.
Geçen yıl bu sayı daha da artıyor ve bu sene Dünya Sağlık Örgütü kırmızı alarm veriyor maymun çiçeği virüsü hakkında. Çünkü bulaş konusunda bazı soru işaretleri ortaya çıkıyor. İlk etapta maymun çiçeği virüsü yaptığı o döküntülerden kaynaklı olarak bunlara temasla bir bulaştan söz edilirken gelinen dönemde artık temasın yanı sıra hasta bireylerle uzun süre bir arada olmanın da, dolayısıyla bir damlacık bulaşının söz konusu olmasının da bulaşa neden olabileceğini düşündürtüyor ve bu da korkulan bir şey. Neden? Çünkü viral ya da bakteriyel ya da mikrobik enfeksiyonlarda en çok korkulan şey nedir? Damlacık yoluyla bulaş, yani solunumla bulaş ki bu olayı hakikaten büyütebilir. Çok kolay bulaştırılabilir. Bulaşma hızı değişebilir. Dolayısıyla bu birazcık daha tedirgin edici hale getiriyor bu virüsü bizim açımızdan. İnsandan insana bulaşla ilgili çok net bir verimiz yok ama var olan bu yüksek sayılar, ulaşılan bu yüksek sayılar insandan insana bulaşında söz konusu olabileceğini düşündürtüyor ki Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı bu çizelgede, genelgede de yine hasta bireylerle uzun süre aynı ortamda kalma, yine maalesef o maskeyi kullanmama bir risk teşkil ediyor. Dolayısıyla eğer böyle bir hasta olursa, eğer onunla yanında ya da yakınında olmamız gerekiyorsa yine eldivenler, maskeler kullanmamız gerekecektir. Peki hastalık nasıl bir hastalık? Bildiğimiz klasik çiçek hastalığı gibi bir 10 günlük inkübasyon dönemi var. Yani virüs alındıktan sonra bir 10 gün içerisinde sessiz kalıyor ve viremiye neden oluyor kişide ve 13-14. günde bazı belirtiler ortaya çıkıyor. En önemlisi her zaman olduğu gibi virüs hastalıklarında ateş, ateşle birlikte döküntüler oluyor vücudun farklı farklı yerlerinde. Bu genital bölgelerde de olabiliyor. Dolayısıyla o temasla bulaşta en çok cinsel ilişkide sorgulanıyor. Çünkü temas ettiği anda da yine bulaş söz konusu oluyor. Bu döküntüler de gün içerisinde farklılık gösterebiliyor. Yani farklı farklı şekillerde döküntüler olabiliyor ve beraberinde de diğer döküntülü hastalıklardan farklı olarak bir lenfadenopati dediğimiz lenf bezlerinde şişme de ortaya konulabiliyor ve tanı da cidden önemli oluyor. Yine tanı PCR'la konuluyor. Tedavide de yaptığı plan şey aslında diğer virüs enfeksiyonlarında olduğu gibi destek tedavileri. Maymun çiçeği virüsü en çok tabii çocuklarda birazcık ağır seyredebiliyor. Yaşlarda ve immün sistemi baskın olanlarda yine ağır seyredebiliyor. Bütün virüs hastalıkları aslında, daha doğrusu mikrobik hastalıkların hemen hemen hepsi immün sistemi baskın insanlarda daha ağır seyreder. Maymun çiçeği virüsü de böyle normal çiçeğe göre daha hafif seyreden bir virüsken immün sistemi baskılanmış insanlarda daha ağır seyredebiliyor.
Tabii yine korkulan şeylerden bir tanesi de yine az önce bahsettiğim gibi virüslerin bulaş şekillerinin değişmesi, bulaş hızlarının değişmesi her zaman korkulan bir durum. Dolayısıyla spot ışıkları maymun çiçeği virüsü üzerinde de daha önce temasla bulaştığına neredeyse emin olduğumuz ya da hayvanlardan bulaşabilen bir hastalık olduğuna neredeyse emin olduğumuz bir hastalıkken insandan insana bulaş ve damlacık yoluyla bulaş da söz konusu ya da soru işareti olmaya başladı. Çünkü çok fazla ülkede ve fazla sayılarda vakalar açıklanmaya başladı. Ne yapabiliyoruz koruyucu olarak? Şöyle şanslı bir ülkeyiz. Kızamık aşısıyla dolayısıyla kızamın eradike edildiği bir ülkedeyiz. Kızamık aşılarının da makalelere ya da yazılan yazılara baktığımızda %85'lere varan bir koruyuculuğu söz konusu. Tabii bu birazcık kızamıkta da azalmasına rağmen yine maymun çiçeği virüsünden koruyucu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii kızamık aşısı olmayan birçok insanın varlığı da dünyada bunu dikkatli hale getiriyor. Direkt maymun çiçeği virüsü ile ilgili iki tane bildiğim kadarıyla bir ya da iki tane aşı onay aldı aslında ama şu anda aşıların durumu hakkında Sağlık Bakanlığı yönergesinde de net bir bilgi yok maalesef. Ama var olan bizim olduğumuz kızamık aşıları şu anda görünürde maymun çiçeği virüsüne karşı bir koruyuculuk saptanıyor. Varsa yakınımız, çevremizde görürsek, yakınlarımız olursa kesinlikle temas etmiyoruz. Mutlaka eldiven takıyoruz ve maske takıyoruz ve mutlaka ilgili sağlık kuruluşuna başvuruyoruz. Orada zaten yine karantinaya alınıyor kişiler ve sağlık mensupları da yine uzaktan tedavilerini yapabiliyorlar. Temas, direkt temas en önemli bulaş yolu hala. Dolayısıyla aslında dediğim gibi viral enfeksiyonların diğerleri gibi aslında çok ürkütücü ya da çok korkutucu senaryoları olmayan bir virüs cinsi. Ama tabii yakın zamanda pandemi geçirmiş bir dünya maymun çiçeği virüsü hakkında da birazcık endişeli ve alert oluyor. Daha önden proaktif oluyor, hazırlıklı olmaya çalışıyor. Şimdilik korkulacak bir şey yok gibi duruyor. Bir pandemi çok söz konusuymuş gibi durmuyor. Ama farklı ülkelerde farklı vakaların çıkması birazcık daha insanları ve sistemi hazırda bulundurmayı gerektiriyor. Lütfen siz de bu konularda dikkatli olun. Yakınlarınızda böyle bir vaka varsa ya da olursa ya da olmuşsa uzak durmaya dikkat edin. Yine aynı kapalı ortamda çok uzun süre kalmanın da bulaşa neden olabileceğini de bilin. Yani mutlaka temas haricinde böyle bir ihtimal de var. Sayılar çok az olduğu için elimizdeki veriler de çok net değil hasta sayıları. İnşallah olmaz da düşük hasta sayılarıyla devam eder ve bir daha bir pandemi yaşamayız. Umarım bu bilgiler sizin için aydınlatıcı olmuştur. Beğenmenizi ve takip etmenizi dilerim. Sağlıcakla kalın.